Selamun aleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün yine hayvanlarımızın yanındayız dostlar. Boz ırkımız doğmuştu. Üçüncü buzağımızı almış olduk dostlar. Bugün sert bir rüzgar var. Umarım e, sesim rüzgarda anlaşılıyordur. Bugün yine yem getirdik hayvanlarımıza. Bugün biraz daha alt bölgedeyiz korumuzun. Çünkü gerçekten sert bir rüzgar var. Yemlerimiz ziyan olmasın diye bu bölgede verdik. Gördüğünüz gibi şu tarafta geçen sene buzağımız hala yemeye çalışıyor. Bakın şurada kızıl düvemiz var. Burada yemlerini verdik. Buzağlarımız da bu tarafta dostlar. Bakın ilk doğan sarı buzağımız, ikincisi şu mondofon gibi olan diğer buzağımız da alt bölgede. Şöyle hemen gideyim. Yemlerden bunlar da yalamaya başladılar. Daha bir aylık değil dostlar. Biliyorsunuz taşların üzerine yemleri döktük. Annesiyle beraber e, tatmaya başladı buzağlarımız. O yönden güzel. Maşallahları var ya. Maşallah. Diğer en son doğan ineğimiz de burada. Buzağısı. Bakın burada ceylan gibi koşuyor. Bir hafta demiştik. Dördüncü günde doğumunu gerçekleştirdi. Ay boynuzumuzdan sonra boz ırkımız doğdu çok şükür. Geldik, sağlıkları yerinde, anneleriyle beraber geziyor buzağlarımız. Sıkıntı yok. Sizlere şöyle söyleyeyim, bu videoda da dördüncü sıraya aldığımız buradaki ineğimiz yine dikkatimizi çekti. Bakın dostlar, memesi emilmiş sanki, e, buzağı doğmuş. Bu da doğmuş olmalı ki. Değil mi kız? Doğdu mu acaba? Bakın memesi emilmiş. Geçtiğimiz günlerde Bir hayli meme salmıştı. Ama bugün karnı yok. dört beş gündür de hayvanımızı görmüyorduk. Hayvanlarımızı görmüyorduk daha doğrusu. Gelememiştik. Şimdi kuşku düştü içimize arkadaşlar. Buzağımız var mı? İneğimiz doğdu mu? Büyük ihtimal doğdu. Şimdi yine araştırma yapacağız. Ben de yani yem verirken gördüm, şok oldum. Şimdi büyük ihtimal buzağısını arayacağız. Bakalım, gerçekten çok sert bir rüzgar var dostlar. İnşallah buluruz. Ya da doğmamış da olabilir. Ama benim tahminimce doğmuş. Öndeki iki memesi emilmiş. Diğer buzağlar emmez. Zaten izin vermez. Bakalım bakalım. Bu civarda var mı? Evet dostlar, dördüncü sıraya aldığımız ineğimiz burada. Gerçekten e, video durdurdum. Kontrol ettim sesi. Rüzgar çok aşırı şekilde. Aslında e, videoda ses önemli tabi. Rüzgarın çıkmaması gerekiyor. Mikrofonumuz var ama e, çok aşırı bir rüzgar var bugün. İki gündür. Bakalım. Önemli önemli bir konu. Eğer ineğimiz doğduysa, ki önceki videolarda da görüyordunuz, ayrılıyordu. Evet dostlar, ineğimiz alt bölgeye doğru gitti. Geri geliyor. Acaba buzağısını mı arıyor? Dördüncü buzağımız. Büyük ihtimal olmuş çünkü diğer üç ineğimiz de buzağı ararken sürüden ayrılıyordu bildiğiniz üzere arkadaşlar. Bu ineğimiz de yine bakın şuralarda, bu sarı inek tabi arkamızdan geziyor yem için. İneğimiz burada ayrıldı. Kızım doğdun mu sen ya? He? Doğduysan nerede? Gel bakalım. Bu açık bölgelere pek yatırmazlar. Genellikle e, kuytu, çalı, ağaç kenarına yatırmaya özen gösteriyorlar. Arkaya doğru bakıyor.
Nasıl yapayım? Şu köşeden başlayayım. Geçen e, ayboynuzumuzun buzağısını bulduğum noktadayım zaten. Şöyle bakalım. Aşağıya bakıyor ya. İnşallah çakala, kurda kaptırmamışızdır. Son doğan ineğimizle bir hafta falan geçti arası. Bakalım buralarda bir yerde mi? Rüzgarın çok sert. Bozo. Bozo. Arkadaşlar buzağı hala arıyorum. Bakın doğacak olan ineğimiz hızlı bir şekilde geliyor. İneklerimiz şu bölgede kaldı. Burası biraz orman. Burada bir yerde yatırmış olabilir. İneğimiz ikinciye doğuyor. Yani tecrübeli. Bakalım, takip edelim. Büyük ihtimal beni götürecek. Buzağısının yanına doğru götürecek dostlar. Diğer ineklerimiz pek yerini göstermedi ama aşağı doğru bakıyorsun. Ne yapıyorsun kız? Şöyle bakalım bakalım. Kızım. Hadi. Arkadaşlar yüzde doksan doğmuş çünkü koku takibi yapıyor.
Diğer kızlarımız gibi bizi yanıltacağını düşünmüyorum. Çünkü doğru ormana doğru, yatırdığı yere doğru gidiyor diye düşünüyorum. Bir arkadaşımız videolarda demiş, portakal toplar gibi <laughs> dana buzağı topluyorsun demiş. <laughs> Benim de hoşuma gitti. Yani bu sistemde bu şekilde dostlar. Hayvanlarımızın ne zaman e, boğaya geldiğini görmüyoruz. Ta ki doğumu yaklaşana kadar hangisinin önce doğacağını tahmin ettik. Dördüncü sıraya da bu ineğimizi almıştık. Büyük ihtimal yanılmadık. İnşallah sağ salim buluruz ya. Şöyle bakıyorum da. Ya sen niye geliyorsun? Sen niye geliyorsun? Bizim işimiz var. Bu sarı kızımız bu ineğimize korkutuyor. Ne yapmaya geldi bilmiyorum yani. İneğimiz buraya kadar geldi. Buradan ötesini kendin bul diyor galiba. Gördüğünüz gibi dostlar, alt bölgeler bu şekilde, ağaçlar kilit gibi. Ama nerede buzağı? Şöyle yerlere yatırsa ben nereden göreceğim? Arkadaşlar inanılmaz soğuk. İnanılmaz soğuk var. Video çekmekte zorlanıyorum. En iyisi kapatıp bulabilirsem o şekilde tekrar videoya başlarız dostlar. Evet dostlar, buzağımızı sonunda buldum. Bakın. Şurada yatıyor. Annesi de geldi zaten. Gel, gel, gel.
Gel, gel, gel. Heh, korkma, korkma, korkma. Güzel. Evet dostlar. Dördüncü yavrumuzu da aldık çok şükür. Taşların arasına yatırmış. Yani buraya niye yatırsın ya hayvanı? Bakın. Çok şükür. Üşüyor hayvan. Gel. Gel kız. Bakın. Maşallah. Maşallah. Dördüncü buzağımız da hayırlı olsun. Maşallah. Yine şaşırmadık, yanılmadık dostlar. İneğimiz boz inekten sonra bir hafta içinde doğumunu gerçekleştirmiş. Hemen hemen bir hafta geçti. Buzağımız çok şükür sağlıklı ya. Erkek mi dişi mi şu an göremiyorum da. Dördüncü buzağımızı da bulmuş olduk. Bu sefer alt bölgelerdeyiz dostlar. Gerçekten e, sert, soğuk ve rüzgardan dolayı yavrusunu buraya yatırmış. Hemen portakal da geldi yani. Portakal. Maşallah. Dördüncü buzağımız da <laughs> dişi oldu. Maşallah. Sağlığı yerinde. Çok şükür. Allah herkese nasip etsin dostlar. Merada tamamen dörtte dört yaptık. Korumuzun içinde.
Dördüncü buzağımızı da, bu yılın dördüncü buzağısını da almak nasip oldu. Gerçekten şok olduk. Yani bu kadar hızlı doğacağını beklemiyordum. Çünkü geçtiğimiz videoda da bayağı zaman var diye söylemiştim. Bir hafta zaman varmış. Çok şükür dişi bir buzağımız oldu. Ceylan gibi seke seke gidiyor. Annesiyle beraber. Annesi bu tarafa doğru geldi dostlar. Ormana doğru. Zaten ormanda yatırmama şansı yoktu. Çünkü soğuktan korunması lazım buzağının. Çok şükür aldık. Bugün sizlere güzel bir haber daha verdik. Kendimiz de şaşırdık doğrusu. Sırada bu falan yok. Biraz ineğimiz zayıf. Gel. Gel kız. İki dişi, iki erkek buzağımız oldu bu yıl. Dördüncü olarak hangisi var bakmamız gerek. Bir tane sarı var. Sarı ineğimiz var. Büyük ihtimal o da doğacak. Buradaki sarı ineğimiz değil. Bunun benzeri var, bir tane daha sarı. Alacalı buzağımızın annesi diyelim. Sıradaki beşinci olarak doğacak olan o ineğimiz var gibi dostlar. Bugün soğuk havada içimizi ısıtan güzel bir video oldu dostlar. Bu ineğimiz doğmuş. Dişi bekliyordum. Dişi oldu. Üretime devam. Üretirsek kazanırız. Üretirsek yeriz dediğimiz gibi. Mera hayvancılığında yüzde yüz kazanç var dostlar. Hayvanlarımızı artık korusunu değiştirmemiz lazım. Başka koruya geçeceğiz. İşte doğumlar başladığı için biraz bekletmeye çalışıyoruz. Küçük buzağlı ineklerimiz uzun yol yürüme sıkıntısı yaşayabilirler. O yüzden biraz daha bekliyoruz ki hayvanlarımız doğsun, buzağlarımız ayaklansın. O şekilde korumuzdan çıkalım diye düşünüyoruz. Şu an Orman alt bölgelerde ot mevcut arkadaşlar. Hayvanlarımız yayılımda. Problem yok. Buzağlarımız ilk doğanlar annelerinin yanında geziyorlar. Bu ineğimiz de yakın zamanda buzağısını sürüye katacaktır. Çünkü yırtıcı hayvanlar çok dostlar. Artık bölgemizde çakal, kurt cinsi hayvanlar türedi. Dikkat etmek gerekiyor. Ee, yan bölgedeki üretici abilerimizin birkaç zararı oldu. Biz de temkinli olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde dostlar diğer hayvanlarımızın yanına geçelim. Videomuzu kapatalım dostlar. Dostlar bayağı bir üşüdük. Buraya ocağımızı yaktık. Hayvanlarımız da etrafımızdan geçiyor. Biraz ısınalım dedik. Gerçekten üşüdük video çekerken, buzağımızı ararken. Yeni doğan buzağımız alt tarafta kaldı. Onu ellemedik. Buradaki sürü de yukarıya doğru, kapının o tarafa doğru çıkmaya başladılar. Biz de biraz ısınalım dedik. Hayvanlarımız da geldi zaten yanlarımıza doğru. Bakın yukarıya doğru geçiyorlar. Çarşamba günü, yani bugün günlerden salı, çarşambaya kadar bu şekilde rüzgar devam edecek. Yani çatı uçması, herhangi bir olumsuzlukta dikkatli olunması gerekiyor. Bakalım, biz de ısınmaya çalışıyoruz. Bugün korumuza geldiğimizde dördüncü buzağımızla karşılaştık. Yine bizi ters yöne doğru götürmedi aslında ama bu ineğimiz doğru yöne doğru götürdü fakat bir yerden sonra da gitmemeye başladı. Yani buzağısının yattığı yere doğru gitmemeye başladı. Videoyu kapattım. Ormanda aramaya başladım. Bir baktım taşların üzerinde buzağı yatıyor. Sonra annesi geldi zaten direkt yanıma. Çünkü beni görüyor. Annesi zaten görüyor buzağı. Beni görünce de buzağısının yanına doğru yaklaştı ve buzağı hareketlendi, ayağa kalktı. Siz de gördünüz videoda. Güzel. Beklediğimiz bir sonuçtu. Yani ineğimiz doğacağı kesindi. Şurada görüyorsunuz alacalı düvemizin yanında bir tane kızıl düve var. O da doğacak ama ne zaman doğacağı net değil. Düvelerde pek e, belli olmuyor arkadaşlar. Çok az bir meme salıyor. Bir bakmışsın doğuyor. O yüzden Dördüncü ineğimizden sonra daha da dikkatli olmamız gerekiyor. Bu şekilde korumuzda hala açık sistem mera hayvancılığına devam ediyoruz dostlar. Geçen videomuzda oldukça etkileşim aldık. Allah sizlerden razı olsun. Gerçekten güzel, faydalı bilgiler de verdiniz yorumlarda. Biz hayvanlarımızın içine Angus ırkı, yani saf Angus ırkı boğa almayı düşünüyoruz. Fakat inşallah bunu neticelendiririz. Şu an imkanlarımız pek el vermiyor ama ilerleyen dönemlerde mutlaka yorumlarda belirten dostlarımız var. Yani Angus çok iyi uyum sağlar diye. Biz de gerçekten bu uyumu görmek istiyoruz zaten. İnşallah çok uzun zaman geçmeden bize nasip olur. Bugün kara çaydanlığı getirmedik. Keşke getirseydik. Çay da içerdik hayvanlarımızla birlikte. Güzel, keyifli bir vakit geçirmiş olurduk. Şimdi birazdan korumuzdan ayrılacağız. Alt tarafta Hasan abi var. Koyunculuk yapıyor. Onun da üç tane düve aldı gebe. Aralık, Ocak, Ocak ayında doğacağını söylemiş aldığı kişi. Bakalım doğacak mı ya da doğdu mu? Onun da inekleri hayırlı olsun buradan, öyle diyelim. Evet dostlar, buzağımızın yanına geldik tekrar. Yatıyordu. Annesine pinar kırdık. Pinar yiyor. Kızımız da kaçmadı. Biraz sevelim. Üşüyor biraz. Annesi burada yanında. Sıkıntı yok. Çok şükür. Her şey yolunda. Maşallah. Buzağımız burada yatsın dostlar.
Videomuzun sonuna geldik dostlar. Hayvanlarımızın yanına gelmiştik, yem getirmiştik. Yine bir sürprizle karşılaştık. Söyledik zaten videonun başında. Dördüncü sıraya aldığımız ineğimiz. Gördüğünüz gibi memesinden de belli oluyor. Ön taraftaki iki memeyi emmiş, diğerleri bayağı gerdirmiş süt. Fark ettik. Zaten karnı da biraz içine doğru çekmiş. Alt bölgeye doğru geldi. Buzağımızın yanına doğru geldik. Bulduk. Biraz zor oldu. Rüzgar da çok sert. Biraz gevşedi sanki. Bu şekilde dostlar, dördüncü buzağımız çok şükür sağlığı, sıhhati yerinde. Annesini emmiş. Yatıyor. Kuytu köşede şu an. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda beşinci buzağımızı <laughs> sizlerle arayıp bulmak nasip olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz dostlar.